Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele, hamdele, salatü selamdan sonra kıymetli kardeşlerim, bugün size Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize beyan etmiş olduğu, bildirmiş olduğu bir hadis-i şerifi aktarmak istiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, sizden önce bir milletin içinde sizden önceki yaşayanlardan 3 kişi bir yolculuğa çıkmışlardı. Akşam olunca bir mağaraya sığındılar. Mağarada uyuduklarında yağışla birlikte gürültüyle uyandılar ve mağaranın ağzını çok büyük bir kayanın kapattığını gördüler. İtmekle, zorlamakla o kayayı açamadılar. Mağaradan da çıkma imkanlarını kalmadığını görünce içlerinden biri dedi ki, buradan çıkışımız yok. Yani çarenin tükendiği, ümitlerin bittiği bir yerdeyiz. Burada bizi Allah'tan başka ne sesimizi duyacak kimse var, ne de imdadımıza yetişecek bir kimse bulabiliriz. Biz burada tek çaremiz Rabbimize yalvaralım. Ona ihlasla yaptığımız, samimiyetle yaptığımız, sadece onun rızasını gözeterek yaptığımız bir amelimizi, bir ibadetimizi, bir davranışımızı ortaya koyarak dua edelim. Dua edelim de bu kayayı Allah açsın ve bu mağaradan çıkalım. Başka çıkış yolu yok. İçlerinden biri dedi ki, duaya başladı. Ya Rabbi, sen de biliyorsun ki benim yaşlı anne babam vardı ve onlara son derece bakımında ihtiram ederdim, hürmet ederdim. Ben koyunlarımı otlattığım zaman işte akşam eve geldiğimde koyunlarımın, hayvanlarımın sütünü sağar, önce onlara ikram eder. Onlar içmeden, onlar yemeğini yemeden çocuklarıma, hizmetçilerime hiçbir şey vermezdim. Yine bir defasında koyunlarım için gittiğimde bir gece geç geldim. Geldiğimde de annem babam uyumuştu. Sütlerini verip de onları uyandırmaya da kıyamadım. Elimde tas, elimde yemekle birlikte onların uyanmasını bekledim. Bu arada çoluk çocuğum açlıktan ayaklarıma dolanıyor ve işte illa baba bize bir şeyler ikram et, bir şeyler ver diyordu. Ama ben içimden annem babam doymadan, onlara yedirmeden, içirmeden çocuklarıma ve ev halkıma yedirmek içimden gelmedi. Bunu da sadece senin rızanı umarak yaptım ya Rabbi. Eğer bundan razıysan bu kayadan bizi kurtar, bu çaresizlik durumundan bizi felaha ulaştır diye dua etti. Kaya biraz aralandı.
Ama çıkmalarına imkan vermeyecek derecede yine bir aralık. İkinci adam da yine duaya başladı. Dedi ki ya Rabbi, ben bir erkeğin bir kadını sevebileceği en tutkulu bir aşkla amcamın kızını sevmiştim. Onunla evlenmek istemiştim. Ona sahip olmak istemiştim. Ancak olmadı. Daha sonra bir kıtlık yılında işte çoluk çocuğu var, muhtaç olmuş, çaresiz kalmış. Geldi. Yani ben o kadar ondan tamah ettiğim, temenna ettiğim halde olmamıştı o zamana kadar. Ben ona 120 altın verdim. Benimle zina etme karşılığında. O da çaresiz kaldı. Tam tenhada bu işi, bu çirkin günahı yapacakken onun titreyip ah etmesi ve mühürlü şeyi bozma, Allah'tan kork demesi sonucunda ben de senin azabından korkarak, senin rızanı, hoşnutluğunu umarak bu çirkin fiili işlemekten, nefsimin şerrine uymaktan vazgeçtim. O altınları da ona bağışladım. Eğer ki ben bunu senin rızan için yapmışsam ve benim bu hareketimden de sen memnun, hoşnut olmuşsan Ya Rabbi bizi buradan kurtar diye dua etti. O kaya biraz daha açıldı ama tamamen çıkmalarına yetecek kadar da değildi. Üçüncü adam duaya başladı. Dedi ki ya Rabbi, ben ücretle işçi çalıştırırdım. Çalıştırdığım işçilerinin de, amelelerimin de, ustalarımın da ücretini hiç aksatmadan, geciktirmeden verirdim. Yine bir gün bir adam çalıştırdım. Güzel işinden memnun oldum. Çalıştı, çabaladı. Akşam olduğu zaman daha sonra alırım deyip ücretini almadan gitti. Ben de nasıl olsa bu daha sonra gelecek diye onu beklerken onun parasını, o günlük ücretini yani yevmiyesini işte hayvanlara yatırdım. Onun için bahçeleri, mahsulleri ektim. Onun için aldığım şey, hayvanlar çoğaldı, sürüler haline geldi. Develerden, sığırlardan, koyunlardan yana bir şeyi dolduracak, vadiyi dolduracak bir sürü oldu. Da derken yıllar sonra bu adam çıka geldi, beni tanıdın mı dedi. Ben de bir yerden tanır gibi oldum ama tam çıkaramıyorum dedim. Sonra ben senin falanca günü senin için çalışan, filan filan işleri yapıp ücretini almadan giden adamım. Bana o günkü ücretimi şimdi ver, bana lazım oldu dedi. Ben de bak şu gördüğün vadideki bütün sürüler, Develer, koyunlar, inekler hepsi senin o günkü ücretinin karşılığında çoğalmış olan şeylerdir dedi. Adam dedi ki, dedim. Adam dedi ki ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yani bir günlük ücretin karşılığı böyle büyük bir servet olabilir mi diye şey yaptı. Vallahi ben senden dalga geçmiyorum. Bunların tamamı senindir. İstediğin kadar istediğini alıp götürebilirsin dedim. Adam da bir tanesini eksik bırakmaksızın hepsini alıp götürdü. Ya Rabbi, ben bu işi senin rızan için yapmışsam bizi buradan kurtar diye dua etti. Ve kaya biraz daha açılarak oradan çıktılar. Felaha erdiler buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bu hadis-i şeriften biz ne anlamalıyız? Yani bir hikaye dinlemek, bir kıssanın, hadisenin, tarihte yaşanmış bir olayın tekrarını yapmak mıdır şeyimiz? Yoksa iyi niyetle, ihlasla ve samimiyetle yapılan bir davranışın karşılığında Mevla Teala Hazretleri'nin hoşnut olduğunu, razı olduğunu ve ümitlerin tükendiği, çaresizliğin had safhaya geldiği, artık burada çaresiz bir şekilde ölümü bekleyeceğiz denilen bir arefede, bir ortamda o işte hani rutin bildiğimiz namaz, oruç, hac, zekatın dışında normal bir davranış, yani gündelik davranışını sadece Allah'ın rızasını umarak yapan bir kişinin, yani anne babasına iyilik yapan ya da nefsinin arzularına, nefsani arzularına karşı çıkan kişinin Allah'ın rızasını umduğundan, azabından korktuğundan dolayı nefsine dur diyebilen kişinin dualarının müstecap olduğunu ya da işte sırf insan haklarını, kul haklarını, insana değer verdiği, emeğe değer verdiği ve emanete riayet ettiği için Mevla Teala'nın rızasını kazanan bir kimsenin duasının kabul olunabilir olduğunu biz buradan anlıyoruz. Şimdi bu hadis-i şeriften bizler neyi anlamalıyız? Yani insanın samimiyetle Allah rızası için, Allah'ı razı memnun etmek, onu hoşnut etmek için yapmış olduğu ibadetlerinin karşılığını mutlaka Mevla Teala Hazretlerimiz verdiğini, karşılıksız bırakmadığını, ümitlerinin tükendiği yerde, çaresiz kaldığı yerde Allah'ın yetiştiğini, imdada yetiştiğini ve aynı zamanda insanın tabi Mevla Teala Hazretlerine sıkıntılı çaresizlik anında dua ve niyaz edebileceği ve dua vesilesi yapabileceği ihlaslı amellerinin olması, dua vesilesi. Yani Ya Rabbi ben bunu senin için yapmıştım diye Böyle ibadetlerinin olması, böyle davranışlarının olması kendisini onu o sıkıntıdan kurtaracak bir sermaye, bir kurtuluş anahtarı olduğunu biz anlıyoruz. Bu bir başa kalkma değil. Yani Mevla Teala Hazretlerine haşa işte ya Rabbi bak ben senin için şunu zamanında şöyle yapmıştım da sen de beni buna karşılık kurtar demek değildir. Mevla Teala'ya kulun rızası uğruna yapmış olduğunu beyan etmesi nedir? Ondan gördüğü iyiliklerin, nimetlerin takdisi, övülmesi, anlatılması anlamına gelir. Yoksa Mevla'ya haşa başa kalkma anlamında bir şey düşünülmez. Bir de bu hadis-i şerif bize şunu anlatmalı. Yanlış yargılarımızı kırma noktasında. Yani ne yaptıysam iyilik namına hep kötülük gördüm. İyilik yapmayacaksın. Bundan sonra böyle iyiler yaşamıyor gibi. Yani iyilik yap karşılığı kötülük olsun gibi. Hani böyle alelade cümleler kurarak kullandığımız kelimeler var ya, onların yanlışlığını, bu yargının, bu hükmün, bu faraziyenin ne kadar yanlış olduğunu bu hadis-i şerif bize gösteriyor. Çünkü ihlasla Allah rızası için yapılan iyiliklerin karşılığını Mevla Teala Hazretleri mutlaka ya bu dünyada ya da ahirette karşılığını vereceğini anlıyoruz. Hele hele de anneye babaya yapılan iyiliklerin ve Allah rızası için yapılan iyiliklerin ya da onun azabından kaçınmak için terk edilen kötülüklerin mükafatını Mevla Teala Hazretleri kat be kat vereceğini bize